Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Bu sorumuz bizi takip eden erkek öğrencilerimize gelsin. Yani kardeşlerime gelsin. Soru orijinal yayınlarının ayt Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir trigonometri sorusu. Demiş ki şekildeki birim çembere göre M eşittir CH çarpı OH, AB eksi CH eşittir 1 eşitlikleri veriliyor. Buna göre M değeri aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar bize birim çember verilmiş. O halde OC uzunluğu yani yarıçap 1'dir. Bakın ben CH uzunluğunu ve OH uzunluğunu yazabilirim. Sinüs x dediğimiz ifade nedir? Sinüs x karşısı CH uzunluğu, hipotenüs 1 olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsak aslında CH uzunluğu sinüs x'miş. Bakın sinüs x olarak yazdım. Aynı mantıkla kosinüs x'i yazmak istesem komşusu OH uzunluğu, hipotenüs 1 olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsak OH uzunluğu kosinüs x olarak geldi arkadaşlar. Şimdi OAB yani büyük üçgende bakarsak ben AB uzunluğunu yazabilirim. Tanjant x'i yazmak istesem tanjant x karşısı AB uzunluğu, komşusu bakın OA uzunluğu yani yarıçap 1 olduğu için içler dışlar çarpımı yaparsak AB uzunluğunu da tanjant x olarak yazdık. M uzunluğu CH çarpı OH'tı yani sinüs x çarpı kosinüs x'tir. Sinüs x çarpı kosinüs x olarak yazdık arkadaşlar. AB dediğimiz ifade tanjant x olduğu için tanjant x eksi CH sinüs x eşittir 1 olarak geldi. Şimdi tanjant x yerine sinüs x bölü kosinüs x yazalım. Sinüs x bölü kosinüs x. Sinüs x'i de karşıya atarsak 1 artı sinüs x olarak geldi. İçler dışlar çarpımı yaparsak ne geliyor? Sinüs x eşittir kosinüs x artı kosinüs x çarpı sinüs x olarak geliyor. Buradaki kosinüs x'i karşıya atarsak sinüs x eksi kosinüs x eşittir kosinüs x çarpı sinüs x'tir. Kosinüs x çarpı sinüs x'in m olduğunu biliyorum. Şimdi her tarafın karesini alalım. Bakın bu ifadenin karesini alsam ne gelir? Şurada yazalım. Sinüs kare x artı kosinüs kare x değil mi? Eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x gelir. Eşittir diyeceğiz arkadaşlar. M'nin karesi. O halde m kare olarak geldi. Şimdi dikkat ederseniz bakın eksi 2 tane sinüs x çarpı kosinüs x. Sinüs x çarpı kosinüs x yerine m yazsam yine buraya. Ne oldu? Sinüs kare x artı kosinüs kare x'in de 1 olduğunu biliyorum. Şöyle oldu bakın 1 eksi 2 tane m eşittir m kare olarak geldi. Yani m kare artı 2m eksi 1 eşittir 0'dır. Arkadaşlar delta sıfırdan büyüktür ama çarpanlarına ayrılmıyor. O halde tam kare haline getirelim burayı. Bakın m artı 1'in karesi yazarsam m kare artı 2m oldu. Artı 1 gelir. Ama eksi 1 lazım. O halde eksi 2 eşittir 0 olarak yazdım. Buradan da m artı 1 ya kök 2'dir değil mi? Bakın eksi 2 karşıya attım 2 olarak geldi. M artı 1 ya kök 2'dir ya da arkadaşlar eksi kök 2'dir. Buradan da m'yi ya kök 2 eksi 1 buluruz ya da eksi kök 2 eksi 1 buluruz. M arkadaşlar uzunluk. iki tane uzunluğun çarpımı. İki tane uzunluğun çarpımı pozitif olacağı için arkadaşlar bizim sorumuzun doğru cevabı Denizli şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kardeşlerimize de bu soruyu armağan etmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Allah'a emanetsiniz. Görüşürüz.